Kirli, ayağa kalk. Bayramlaşalım, helalleşelim, kucaklaşalım. Kalk kardeşim, bu bayram en güzel bir bayram. Kalk.
Ne o sobası kızgın kedi gibi görünüyorsun ha?
Davulunu hazırla kirli. Düğünümde çalacaksın. Eniştem Necibe ile beni evlendiriyor. Çifte düğün yapacağız.
Oy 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 oy. Beni de mi be?
Cıvıtma lan. Süha mehpare evlendiğinde biz de aradan çıkacağız. Onu kastettim.
Hadi kutlayalım oğlum o zaman. Baklavamızı böreğimizi yiyelim. Ne bileyim gidip Nusret Bey amcanın elini öpelim. Değil mi? Şu mübarek günde kursağımız sıcak bir çorba görsün be. Topukla Cengiz'im be hadi.
<laughs> Ulan kirli. İşin gücün kayıntı ha. Hadi kalk. Hadi zıplayalım gel.
Ya şu bayramdan hiçbir şey anlamadık. Ne gelen var ne giden.
Misafir ağırlayacak hal mi bıraktın bende? Ne gelen isterim ne de giden. Of, of.
Anne içme sen şunu, dokunacak vallahi.
Bana dokunan dokundu zaten. Hadi dök dök, karışma. Dök dedim, içimi ferahlatıyor. Az daha dök kız.
Ah be anne.
Hanım şunu şişesiyle içsen daha ferahlarsın. <laughs>
Ha, işte bak korktuğum başıma geldi, gördün mü?
Sana şişesiyle iç dedim, misafir geldi. <laughs> Dur ben bakayım, belki misafir değildir.
Ya ben de bu şans olduktan sonra. Döksene kız azıcık daha.
Anne dokunuyor ya.
Dokunmuyor.
Farkında değilsin.
Dokunan dokundu dedim ya, içimi ferahlatıyor.
Enişte merhaba. İyi bayramlar. Gel kirli. Gel.
Heh. Hanım şanslısın. Misafir değil, Cengiz de kirliymiş.
Öpeyim Nusrettin Bey amca.
Öpeyim enişte.
Oğlum maşallah. Bayram namazlarını kaçırmıyorsun he.
Ya sorma Nusrettin Bey amca ya. Bazı kendini bilmezler benim taş gibi ayakkabıları araklamışlar. Ben de oradan böyle alelade şeyler almak zorunda kaldım.
Hoş geldin Cengiz'im.
Hoş bulduk abla.
Hoş geldiniz.
Diyorum. Ne haber?
Hoş geldin dayıcığım.
Eh, enişte biz de misafir odasına çıkalım. Yeğenler bize şöyle bir baklava börek hazırlasın değil mi?
Hemen getireyim dayıcığım.
Aa dayımlar gelmiş.
Hoş geldin Kirli abi.
Buradan da para çıkmaz. Dönelim.